Bugün sizlerle kimya bulmacası çözeceğiz gençler. 20 sorudan oluşan. Ayrıca bu bulmacanın PDF şekli videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Hadi birinci sorudan başlayalım. Atmosferdeki gazlar ağırlıkları nedeniyle yeryüzüne bir basınç uygular. Bu basınca verilen ad. Kaç harfli gençler? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 harfliymiş birincisi. Ne olabilir gençler? Baş harfi A diyelim. Açık hava basıncı olabilir değil mi gençler? Açık hava. Açık hava basıncıdır cevabımız. Hemen açık hava basıncının ne olduğunu bir hatırlayalım gençler. Açık hava basıncı neydi gençler? 0 santigrat derecede deniz seviyesinde ölçülen değerdi. Ne bulunmuştu? 760 mm civa olarak bulunmuştu. Kaç yılında yapılmıştı bu deney? 1643 yılında yapılmıştı. Kim tarafından? Evangelista Torricelli tarafından yapılmıştı. Nasıl ifade ediliyordu? 1 atm şeklinde ifade ediliyordu. Birimi neydi gençler? Basınç birimi Pascal'dı. Pa diye gösteriyorduk. Peki 1 atm basınç kaç Pascal eşitti gençler? 101.325 Pascal'a eşitti. Ne ile ölçülüyordu? Barometre ile ölçülüyordu açık hava basıncımız. Bulmacanın ikinci sorusuna geçelim hemen gençler. Bir cismi etki eden yerçekimi kuvvetinin büyüklüğü. İki nerede? Burada gençler. Kaç harfli? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen baş harfini ben yazıyorum buraya gençler. A baş harfi de. Ne olabilir? Ağırlık. Ağırlık olabilir. Peki ağırlık neydi gençler? Onu da bir hatırlayalım. Ağırlık bir kuvvet olduğu için dinamometre ile ölçülüyordu. Ve birimi Newton'du. Büyük N harfiyle gösteriyorduk. Ağırlık deniz seviyesinden yukarı doğru çıktıkça azalırdı. Ağırlık aynı zamanda ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe de artardı. Kütle ile ağırlık doğru orantılıydı. Kütle arttıkça ağırlık da artardı. Bunu nereden anlıyoruz gençler? Ağırlığın formülü neydi? G eşittir mg'den anlıyorduk. Buradaki G, büyük G ağırlık, M harfi kütle, küçük g ise yerçekimi ivmesiydi. Üçüncü soruya bakalım. Civanın diğer metaller ile oluşturduğu alaşımlar. 3 nerede hemen bakalım. Burada gençler kaç harfli? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 harfli. Ben baş harfini yazayım hemen. Baş harfi A bunun da. Diş yaptıranlar daha iyi hatırlar. Neydi? Amalgamdı değil mi gençler? Amalgam. Amalgam.
Yanda görselini görüyorsunuz. 4'e bakalım. İki ya da daha fazla maddenin gelişigüzel oranlarda kimyasal özelliklerini yitirmeden oluşturdukları madde. Eğer kimyasal özelliklerini yitirmiyorsa bu nedir gençler? 4 şurada. Baş harfi K, son harfi M. Karışımdır değil mi gençler? Karışım. Karışım. Eğer kimyasal özelliklerini yitirseydi deseydi soruda ne olurdu? Bileşik olurdu değil mi gençler? 5'e bakalım. Çekirdeğe en yakın bir enerji seviyesinden bir elektronun çekirdek tarafından yakalanmasıyla oluşan radyoaktif bozulma şekli. Elektron yakalanıyormuş. Hemen bakalım 5 nerede? Burada. Baş harfini yine yazayım gençler. Elektrondan E olsun burası baş harfi. Ne olabilir? Elektron yakalama olur değil mi gençler? Elektron yakalama. 6'ya bakalım hemen gençler. Aktinyum elementinden sonra gelen 4F orbitallerinin olmasıyla oluşan 14 elementin oluşturduğu seri. Şimdi 6 nerede gençler? Hemen bakalım. 6 burada gençler. Kaç harfli? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baş harfini yine hemen yazıyorum. Herhalde buldunuz gençler. Aktinitler değil mi gençler? Aktinitler. Yanda görselde verdim yine görselini. Peki bu aktinitler neydi gençler? Periyodik tabloda 7. sırada yer alan elementlerdir. Atom numarası 89 ile 103 arasındaydı. 15 radyoaktif elementten oluşuyordu gençler bunlar. Aktinyum, toryum, protaktinyum, uranyum, neptünyum, plutonyum, amerikyum, kürium, berkelyum, kaliforniyum, einsteinyum, fermiyum, mendelium, nobelium ve lawrensiyumdu bunlar. Hemen 7'ye bakalım gençler. Reaksiyona girme kabiliyeti, elementlerin bileşik yapabilme eğilimleri. 7 nerede? Hemen bakalım. 7 burada. Kaç harfli? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 harfliymiş 7. Nedir gençler bu? Baş harfini hemen yazıyorum. Baş harfi A, aktiflik değil mi gençler? Aktiflik.
Lik oldu. 8'e bakalım. Radyoaktif çekirdekten 2 proton, bakın 2 proton ve 2 nötronun birlikte ayrılması şeklindeki ışıma. Şurası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 2 proton ayrılacak, bir de 2 nötron ayrılacak bununla birlikte. Ne olabilir gençler? Alfa ışıması olabilir değil mi gençler? Alfa ışıması. Alfa ışıması. 9'a bakalım gençler. Bir alkil grubuna bir hidroksil grubu bağlamasıyla oluşan bileşiklere verilen ad. 9 neresi gençler? Burası. Bir alkil grubuna bir hidroksil grubu bağlanacak. Ne olur gençler? Baş harfini A yapıyoruz yine. Kaç harfli? 1, 2, 3, 4, 5. Ortanca harfi K. Buldunuz sanırım gençler. Alkol olur değil mi gençler? Alkol. Hemen örneğini şuraya yapalım gençler. Ne diyor gençler? Bir alkil grubuna bir hidroksil grubu bağlanacak değil mi? Hemen bağladık. Daha net anlamanız için şu şekilde yapalım. Bunun okunuşu nedir gençler? Metanoldür değil mi? Örneğimiz bu. Örneğimizi silelim. Geldik 10. soruya gençler. CnH2n genel formülü ve yapısında en az bir tane çift bağ içeren doymamış hidrokarbonlara verilen ad. CnH2n demiş bize. CnH2n. Kaçıncı soru bu? 10. soru. 10 nerede? Hemen bakalım. Burada gençler kaç harfli? 1, 2, 3, 4, 5 harfli. Baş harfi A, ortanca harfi yine K. Ne olur gençler? Alken olur değil mi gençler? Alken olur. Hemen örneğini yapalım. Çift bağımız var. Okunuşu nedir gençler bunun? Bakın 3 tane karbon var. O zaman pro pen olur değil mi? Bir çift bağımız var. 3 karbon var. Propen olur değil mi gençler? CnH2n. H kaç tane? 2 burada var. 1 burada var. 3. 3 de burada var. 6. 3 karbon var. Yani şu şekil oldu bu. C3H6 oldu değil mi gençler bunun açılımı? Daha net anlamanız için. 11'e geçelim. Yine buraları temizleyelim.
Kristal yapısında belirli miktarda su molekülü içeren bileşikler. 11 nerede burası? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 harfliymiş. Su bulunuyorsa gençler nedir? Baş harfi H. Hidrat. Hidrattır. Örneğini şu şekilde yapalım. Çinko sülfat suyumuz da olsun. Okunuşu nedir gençler? Çinko sülfat heptahidrat olur değil mi gençler? Çinko sülfat. Şuraya yazalım tekrar. Çinko sülfat. 7 tane olduğu için heptahidrat. Hidrat. Tamam. Yine temizleyelim gençler burayı biz. 12. sorudayız. Element ve bileşiklerin kimyasal formül veya sembollerle bazı sistematik yöntemlere göre adlarının yazılması. 12 nerede gençler? Hemen bakalım. Burada kaç harfli? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 harfliymiş. Baş harfi A. Ne olabilir gençler? Adlandırma olabilir değil mi gençler? Adlandırma olabilir. 13'e bakalım. Bir kimyasal tepkimeden elde edilen ürünün aynı tepkimeden kuramsal olarak elde edilebilecek ürün miktarına bölünerek bulunan ve yüzde ile ifade edilen miktarı. 13 nerede gençler? Hemen bakalım. 13 burada kaç harfli? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 harfliymiş 13'ümüz. Baş harfi Y diyelim hemen gençler sizin için. Ne olur gençler? Yüzde verim olur değil mi gençler? Formüle edersek nasıl olur? Yüzde verim eşittir deneysel verim bölü teorik verim çarpı 100 olur değil mi gençler? Tamam. Buraları temizleyelim yine.
Soru 14. Birim yüzeye dik olarak uygulanan kuvvet. 14 nerede gençler? Şurada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 harfliymiş. Birim yüzeye dik uygulanıyormuş. Nedir o zaman gençler bu? Baş harfi B diyelim. Buldunuz sanırım. Kolay bir soru çünkü. Basınç olur değil mi gençler? Basınç. Bunu da hemen açalım. Bakın. Yüzeyimiz şurası da olsun. Bu yüzeye nasıl uygulanıyormuş? Şurası orta nokta diyelim. Dik uygulanıyormuş değil mi? Dik uygulanıyormuş. Dik arası kaç açı olur? 90 derecede açı öyle olur. Şuraya yüzey diyelim. S ile gösterelim. Şurası kuvvet gençler. Şu uyguladığımız kuvvet. Yüzeyimizde S. O zaman nasıl olur gençler? Basınç eşittir kuvvet bölü, bakın kuvvet bölü neydi? Yüzey alanı. S yani. Oranı eşittir diyelim. Formül edersek tekrar. P eşittir F bölü S olur. Basıncın birimi nedir gençler? Pascal'dır. Kuvvetin birimi nedir gençler? Newton'dur. Yüzey alanı nedir gençler? Metre karedir gençler. 15'e geçelim hemen. Kimyasal reaksiyon oluşumunu sembollerle gösteren denklem. 15 nerede gençler? Hemen bakalım. Burada gençler. Baş harfi K. Bayağı da harf vermiş bize. Ne olabilir gençler? Kim, yasal, denklem olabilir değil mi gençler? 15'in örneğini yapalım hemen gençler. 2 yapalım. C2H6 artı 7 tane 7, 2, 14 tane 4 karbon 2 karbondioksit 6 suyu. Bu şekilde gençler. Tamam mı? Kimyasal denklemimizde örneği bu. Bu nedir gençler? Etandır. 2 tane etanımız var. Metan, etan, propan diye geçiyor ya gençler ileride. C2, C2N H nedir? 2N artı 2'dir. Yani etandır gençler şurası. 2 tane etanımız var. 14 tane oksijenimiz var. 2 çarpı 7'den 14. 4 tane karbondioksitimiz var. 6 tane de suyumuz varmış bu denklemde. 16'ya bakalım hemen gençler. Periyodik sistemdeki benzer kimyasal özelliğe sahip elementlerden oluşan dikey sütunlar. Baş harfini yine veriyorum. G. Kaç harfli? 4 harfli. Ne olabilir gençler? Grup olabilir değil mi gençler? Yanında görsel görüyorsunuz. 17'ye bakalım. Maddelerin özellikleriyle maddeler arası etkileşimleri inceleyen bilim dalı. Nerede gençler bu 17'miz? Burada kaç harfli? 1, 2, 3, 4, 5 harfli.
Baş harfini ben yazıyorum. K harfi diyelim. Ne olur gençler? Kimya olur değil mi gençler? Kimya. Kimya olur. 18'e bakalım. Bazı ağır metallerin alfa, beta ve gamma ışımalar yaparak kendiliğinden parçalanması. 18 nerede? Burada gençler. Kaç harfli? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 harfli ikisini vermiş. Baş harfini ben vereyim. Eğer ışıma yapıyorsa nedir gençler? Radyo aktifliktir değil mi gençler? Işıma yapıyorsa radyo aktifliktir. 19'a bakalım. Atmosferdeki havanın ağırlığından dolayı uyguladığı açık hava basıncı. 19 nerede? Burası gençler. Baş harfi A. Kaç harfli gençler? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 harfli. Ne olur gençler? Atmosfer basıncı olur değil mi gençler? Atmosfer basıncı olur. 20'ye bakalım hemen gençler. 1 moldeki tanecik sayısı ve değeri yaklaşık 6,02 çarpı 10 üzeri 23 olan sayı. 20 neresi burası gençler? Kaç harfli? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 harfli ikisini vermiş. Başını ve sonunu. Ne olur gençler? Avogadro sayısı olur değil mi gençler? Avogadro. Gadro sayısı olur. Bulmacamız burada sonlanmıştır gençler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.